Milföyden öyle bir tarif hazırladım ki sofrada kapış kapış bitti. Aşırı pratik, aşırı lezzetli, tam bir iftar yemeği tarifi oluyor. Sen de bu kolay yemek tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve yeni tariflerim için mutlaka kanalıma abone ol. İlk olarak milföy hamurlarını oda sıcaklığına çıkarıp böyle tek tek yerleştiriyoruz ki biz kıymalı iç harcını hazırlayıncaya kadar onlar da güzelce yumuşasın. Kıymalı harç için iki yüz elli gram yağsız kıymanın üzerinden robotta iyice çekilmiş bir küçük soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Ben mantı iç harcı gibi olsun istediğim için bu şekilde hazırladım ve naneyi gerçekten bu iç harca çok yakıştırıyorum. Eğer istemezseniz nane eklemeyebilirsiniz. Şimdi tüm malzemeleri birbiriyle iyice bütünleşinceye kadar güzelce karıştırarak hazırlıyorum. Kıymalı harcı güzelce hazırladım. Toplamda beş büyük yaprak milföy kullanacağım için hazırlamış olduğum kıymayı da beş parçaya ayırarak hemen hepsinin eşit olmasını sağlıyorum. Oda sıcaklığına gelmiş, güzelce buzu çözülmüş milföylerin üzerinden şimdi hazırlamış olduğumuz kıymalı karışımı koyuyorum. Ve ardından milföy hamurun üzerine bu kıymayı güzelce yayarak düzeltiyorum. Bu aşamada hem yayıyorum hem de böyle kaşığın arkasıyla iyice bastırarak kıymanın milföylere yapışmasını sağlıyorum. İster kaşık kullanarak ister de spatula kullanarak hazırlayabilirsiniz. İkisiyle de yaymak çok rahat oluyor. Dilerseniz elinizle de yayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde hemen hızlıca yayıp hazırlayabilirsiniz. Kıymayı güzelce yaydıktan sonra şimdi milföyleri dört eşit parçaya kesiyorum. Milföy hamurlarını güzelce kestikten sonra şimdi sıra geldi şekil verme aşamasına. Bu şekilde bir ucundan başlayarak çok fazla sıkmadan ve çok da gevşek olmadan böyle orta sıkılıkta diyebileceğim şekilde rulo halinde sararak hazırlıyorum. Hem görüntüsü o kadar güzel oluyor hem de lezzeti muhteşem oluyor. Milföyden yalancı mantı tarifi arıyorsanız, milföyden boşnak mantısı tarifini hiç denemediyseniz bu şekli farklı ama lezzeti aynı olan milföy mantısı tarifini mutlaka denemelisiniz. Bu şekilde hazırladığımda hem kıyması daha bol oluyor hem de pişmesi çok daha rahat oluyor. Hiç merak etmeyin, içindeki kıymalar rahatlıkla pişiyor. Zaten içinin ne kadar güzel piştiğini tarifin sonunda da mutlaka size göstereceğim. Bütün milföy hamurlarını hemen hızlı şimdi aynı şekilde hazırlayarak tepsiye dizeceğiz. Kullanacağım fırın tepsisini güzelce yağladıktan sonra hazırlamış olduğum milföy mantılarını böyle çok sıkı olmayacak şekilde tepsiye diziyorum. Ne kadar güzel böyle aralıklı olursa kıymalar o kadar güzel rahat pişecek. Milföyün üzerinin de rahatça kızarmasını istediğim için şöyle bir fırça yardımıyla üzerinden biraz zeytinyağı sürüyorum. Ardından önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına milföy mantısını pişmeye gönderiyoruz.
Mantı fırında pişerken biz de şimdi mantının sosunu hazırlayalım. Bunun için bir tatlı kaşığı tereyağını erittikten sonra bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum ve salça ile tereyağını böyle güzelce kavuruyorum. Mis gibi kokular gelmeye başladıktan sonra bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilavesi yapıp karıştırıyorum. Sonrasında mantı sosunun kıvamını açmak için şöyle üç yemek kaşığı ya da dört yemek kaşığı kadar su ilave ettim. Böyle akışkan kıvamlı güzel bir sos hazırlamış olduk. Milföyden mantıların üzeri böyle güzelce pembeleşti. iki yüz derecelik fırında yaklaşık otuz beş dakika kontrollü şekilde pişirdim. Kenarları açık olduğu için kıymalar da çok rahatlıkla pişti. Şimdi hemen fırından çıkardıktan sonra sıcak sıcak servis tabağına alıp servis ediyorum. Mantı olarak adlandırdığım için üzerine yoğurt ve salça sosuyla servis edeceğim. Yalancı mantı diyebiliriz, bo-, yalancı boşnak mantısı diyebiliriz ya da işte sosyete mantısı olarak adlandırabiliriz. İsmi hiç önemli değil. Bu milföyden kolay mantı tarifini mutlaka denemelisiniz. Dışı çıtır çıtır, içi böyle lezzetli, o kadar güzel bir mantı oluyor ki gerçekten yemeğe doyamayacaksınız. Sofrada kapış kapış bitti, size öyle söyleyeyim. Verdiğim bu ölçülerle rahatlıkla üç dört porsiyon çıkıyor. Miktarı artırarak porsiyonu da artırabilirsiniz. Hemen şöyle size yakından göstermek istiyorum ve ardından içini kesip de göstermek istiyorum. Dediğim gibi içi çok rahatlıkla pişti. Zaten bu zamana kadar benim tariflerimi deneyenler benim dediğimin doğru olduğunu biliyorlardır. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay tarifi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.